Yürekleri vatan sevgisiyle dolu olan, Türk olarak yaratıldığından dolayı Tanrı'ya şükreden, bu millete gönül muhabbeti duyan, siz güzel insanları saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Aynı şekilde Türk milletine muhabbet duyma kısırlığı içerisinde olan, her fırsatta Türk milletine saldıran, hatta Türk milletinin varlığını tartışmayı açan, Türk'üm demekten imtina eden, Türk'üm demeyi ırkçılık olarak telakki edip, din adına Türk milletine düşmanlık duyguları besleyen cümle soytarıları da kınıyor, lanetliyor. Güzel insanlar, ben sizlere sesleniyorum. Kendini Türk hisseden, Türk olduğundan dolayı onur ve gurur duyan ve bu milletin bekası için, gerçek bekası için gerektiğinde gözünü kırpmadan canını ortaya koyan siz tunç yürekli insanlara merhaba demek istiyorum. Güzel insanlar, 949 sene önce Büyük Başbuğ Alparslan Anadolu kapılarını çaldı. Malazgirt'te büyük bir destan yazarak Anadolu'nun kapılarını bu millete açtı. Daha sonra bu millet bu coğrafyaya sığmadı, üç kıtaya Türk İslam muhrunu vurmayı başardı. Nizam-ı alem ülküsü için dağlar gibi kemikler, ırmaklar gibi kanlar feda etti. 30 Ağustos Zafer Bayramı yaklaşıyor.
Bugün 27 Ağustos. 30 Ağustos günü yine Büyük Başbuğ Mustafa Kemal, yani 98 sene önce bugün Anadolu'yu ebedi Türk yurdu olarak tescil ettiler. Bunu hazmedemeyenler, hazmetmekte zorlanan iç ve dış düşmanlar, her fırsatta senin birliğine, senin dirliğine, senin coğrafyana karşı saldırma planları içerisinde oldular. Dün saldırdılar, bugün de saldırıyorlar. Çok çeşitli akıl oyunları geliştirdiler. Silah zoruyla seni bu coğrafyadan geriye itemeyeceğini idrak eden kahpe düşmanlarımız bu defa çok şeytanca akıl oyunları geliştirerek geleceğimiz olan gençlerimiz üzerine çok çeşitli oyunlar kurguladılar. Ve bunun neticesinde de bugün piyasada Türk milletini varlığını inkar eden, Mustafa Kemal'e dil uzatan, İstiklal Harbi ile alay eden, ne mutlu Türk'üm diyene dediğinizde çılgına dönen soysuz takımı yetişti. Türk milleti tarihinin yeni bir dönem içinde bulunuyor. Orta Asya'da 1'e 400'e varan düşmana karşı diz çökmeyen, o düşmanı buralardan Viyana'ya gidecek kadar Çin Seddi denilen duvarı yapmaya mahkum eden, ilahi kaderin daveti üzerine Anadolu'ya gelip yine bir düşman denizinde yoluna devam eden bu millet Anadolu'da da diz çökmedi, etek öpmedi. Her defasında düşmanlarımızı bu coğrafyadan tepelemesini bildi. Şimdi yeni bir dönemece gelmiş bulunuyoruz. Saldırıların şekli çok değişti. Planlar çok sinsi hale geldi. İdeolojiler silah olarak kullanıldı, yetmedi. Seküler yaşam tarzı silah olarak kullanıldı, adamları tatmin etmedi. En sonunda yüce dinimizi kullanarak milli birliğimizi tehdit eder hale geldiler. Malum darbe girişimini biliyorsunuz. O gün bu millet, bu milletin zinde güçleri devleti sokaklardan topladı. Geleceğin tarihçileri o darbe girişimi hakkında çok şeyler yazacak elbette. Biz de bugüne kadar doğru veya yanlış bilinenlerle yetinerek sohbetimizin ana konusundan kopmayalım istiyorum. Ağustos ayı zaferler ayıdır. Her şeyden önce zafer bayramınızı en içten duygularla kutlamak istiyorum. Bu millete kem gözlerle bakan ne kadar baykuş varsa onları da Yüce Allah'a havale ediyorum. Bu milletin yanında duran, bu milletin var olma kavgasına omuz veren siz değerli insanları da saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Yunanlılar 15 Mayıs 1919 tarihinde İzmir'den Anadolu'ya girdiler. 3 seneye yakın Anadolu'da kaldılar. Çok korkunç katliamlar yaptılar. Korkunç mezalimler uyguladılar. Hepsini anlatmak için burada zamanımız yetmeyeceği gibi benim yaşlanan yüreğimde onları burada tekrar etmeye yetmez. Ancak şu kadarını kısaca hatırlatayım size. Yunan orduları Ege bölgemizden Ankara'ya doğru yürürken geçtikleri bütün köyleri yakıyorlar, ateşe veriyorlar. Genç çocukları kurşuna diziyorlar, kızların namusuna, iffetine musallat oluyorlar. Yapmadıkları iğrençlikler kalmıyor. On binlerce insan yanarak can verdi. Güzel insanlar. Devletin arşivindeki kayıtlarda bu iddialarım mevcuttur. On binlerce insan yanarak can verdi. Allah rahmet eylesin cümlesine. Özellikle Afyon'da, Kütahya'da, Isparta'da, Yalova'da yaptıkları katliamlar burada anlatılacak türden değildir.
Hamile kadınların karnındaki bebekleri bile süngüyle çıkartacak kadar vahşileştiler, canavarlaştılar. Bu vahşet karşısında derin bir stratejik akla sahip olan Mustafa Kemal, Yunan ordusunun Anadolu topraklarının içine doğru yürüyüşünde etrafındaki silah arkadaşlarının, "Paşam, bunlar çok hızlı geliyorlar. Haftalar içinde Ankara'ya kadar girerler" dediğinde, "Gelsinler, gelsinler ama geri nasıl dönecekler?" diyerek dahiliğini ortaya koydular. Ve aynen Mustafa Kemal'ın, cennet mekan Mustafa Kemal'ın dediği gibi olmuştur. Ankara Polatlı'ya kadar Yunan orduları gelmiştir. Ama geriye dönerken ağır bedeller ödeyerek <clears throat> denize dökülmüşler. 1071 senesinde Anadolu'nun kapılarını Türklere açan o büyük insan Alparslan ve Kurtuluş Savaşı sonrasında Anadolu'nun ebedi Türk vatanı olduğunu dünyaya haykıran ve tescil eden Mustafa Kemal'ın aziz hatıraları önünde saygıyla eğiliyorum. Onlara sonsuz rahmetler diliyorum. Onların silah arkadaşlarına, cennet mekan o güzel insanlara Allah'tan rahmet diliyorum. Onların torunları olan sizlere de sağlık ve esenlikler dilerken daha nice bayramlar, nice zafer bayramları yaşamanızı Yüce Mevla'dan niyaz ediyorum. Hepinizi en kalbi saygılarımla, muhabbetlerimle tekrar selamlıyorum. Ne mutlu Türk'üm diyene.